Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim arkadaşlar. Ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın Bodrum'dan olan ta, Bodrum tatillerine olan görüntüler gelmekte devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dün gece çok güzel eğlenmişler. Ee, mekanların birinde çok güzel şov olmuş arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın kendi sosyal medya hesabından her şeyin çok güzel olduğunu, tatillerin çok iyi olduğunu söylemişler. Onları sevenler çok arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımda sizlere e, Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin hayranlarıyla olan fotoğraflarını paylaşacağım. Küçük hayranları, Rusyalı olan Özge Yağız'ın hayranı. Arkadaşlar gerçekten e, bu ikili çiftimiz e, Türkiye'de çok seviliyor. Bir tek Türkiye'de değil, gördüğünüz gibi e, yabancı ülkelerde de seviliyorlar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.